Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Nurcan Özatılgan. Adamızda Master Trainer olarak atandım. E, Pilates, T R X, Jumping Fitness, Mat Pilates ve Hamile Pilates egzersizleri veriyorum. E, kendime ait iki tane stüdyom var. Tabii ki kendimin eğittiği değerli eğitmenlerimle birlikte e, çok güzel bir ekip oluşturduk. E, bugün sizlere ara bölgede, evde veya ofisinizde sürekli olarak oturarak veya sırt ağrısı çeken, günlük yaşamında hareketleri kısıtlanan kişileri böyle kısacık ama çok etkili egzersizler videosu çekeceğiz. Umarım çok keyif alırsınız ve bizlerle birlikte bundan sonraki programlarımızda bize katılırsınız diyelim. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak tabii ki ısınma hareketiyle başlıyoruz. Günlük yaşamınızda ve ofisinizde sürekli oturuyorsanız önce olduğunuz yerde veya ayakta omuzları bir daire şeklinde döndürelim. Sonra tam ters yöne döndürelim. Tabii ki bunun sayısı ve tekrarı on beş yirmi olacak şekilde. Kolları yukarıda birleştirdik ve yana doğru iyice uza. Ve sonra ters yöne doğru uza. Aç kolları, aç göğsünü yukarıya, bak koltuk altından, sonra tam ters. Bunlar ısınma hareketleri olarak bedenimizi egzersize hazırlıyor. Omuzlarımızı dışa ve içe rotasyonlarla. İnanın bu hareketler çok basit ama o kadar da etkili ki. Sonra ellerimi geride birleştiriyorum. Aç göğsünü yukarıya. Bütün gün iyice öne doğru eğilen kişiler arkaya doğru esne. Süpersiniz. Şimdi tekrardan yana doğru esnedim ve geri yerime geldim. Son sayı. Dediğim gibi bunları on beş yirmi tekrar ısınma egzersizi olarak sağa doğru rotasyonlar, ardından belini sola doğru rotasyonlar şeklinde esnetebilirsin. Birazcık dizlerinizi harekete hazırlıyoruz. Tekrardan iç kısma. Bunu her çektiğimiz videonun önünde, yani sizin bilmeniz gerekiyor ki ısınmadan başlamıyoruz. Küçük ama etkili ısınma egzersizleriydi. Evet, ilk olarak ayakta başlayalım. Birazcık büyük kas gruplarını çalıştırıp egzersize hazırlayalım. Squat dediğimiz bir hareket var. İki kere oturuyorum kalçamın üzerine ve kalktığımda popoyu ve iç bacağı sıkıyorum. Omuzlar dik, al nefes ve Ver şeklinde. Bir de yandan gösteriyorum size bu hareketi. Kalçan iyice geriye, öne doğru değil. Otururken sırtın dik. Eğer bu seni zorluyorsa herhangi bir e, koltuktan, duvardan destek alabilirsin. Otur, otur ve kalk şeklinde bu hareketi on beş yirmi tekrar yapabilirsin. İnanılmaz etkili. Ve şimdi yine büyük kas gruplarından devam ediyoruz. Bacaklarımızdayız hala. Bacaklar omuz genişliğinde açıktı. Şimdi birazcık kapattım. Sağ bacağımın üzerinde vücut ağırlığım. Geriye doğru oturdum lunge ve kalktım. Nefes verirken otur ve kalk. Bizim için burada önemli nokta, yandan gösteriyorum. Otur, şu şekilde öne doğru ve topuk yukarıda değil. Topuğunu tam bas, sırtın iyice dik ve geri gel. Nefesleri unutma. Al ve zorlandığın her noktada nefes veriyorsun. Yine bunu iki bacağı eşit yapacak şekilde on beş veya yirmi tekrar yapabilirsin. Sadece evde bulunan iki tane pet şişe aldım. Aparata ihtiyacınız yok demiştik. Şimdi birazcık daha artık hareketlendik, nabzımız yükseldi. Hareketlerimizi birazcık daha aktivasyon hale getirmek için omuzlar iyice dik, parmak uçları dışarıya. İki kere squat yaptım. Öne kaldır, indir ve kalk, sık popoyu. Ver nefes ver. Uzat öne, indir ve kalk, yandan gösteriyorum. Kalça iyice dışarıya, vücut ağırlığı topuklarda uzat, çek ve kalk. Bu seni çok zorluyorsa otur, otur, sağ, sol ve kalk yapabilirsin. Yine ikinci hareketim olarak birazcık daha advanced seviye olarak nefes aldım. Nefes verirken lunge'a otur, kaldır kolları yukarıya, indir ve hop. Otur, kaldır kolları indir ve kalk. Son olarak bir daha gösteriyorum yandan. Buradayım. Otur, sırtım dik, kaldır kolları, indir ve kalk. Unutma, dizin yere doğru, sırtın dik, kollar düz ve yerine. Evet, şimdi evde otururken dedik veya ofiste dedik, iyice hareketsiziz dedik. İyice öne doğru kifotik bir yapıya sahipsen. Sadece su şişesini al veya hiçbir şey kullanma. Sırtın dik, kolları yukarıda birleştir ve indir. Kolları yukarıda birleştir ve indir. Her kaldırdığında nefes veriyorsun. Su şişen bile evde yoksa buradasın. Kollarım iki yanda, birleştir ve indir. Kollarım iki yanda, birleştir ve indir. Amacım kürek kemiklerimi iyice hareketlendirmek.
Evet, şimdi istersen dik dur, istersen şu şekilde hafif bir çök, iki şeklinde gösteriyorum. Sırtına doğru dirseklerini, kürek kemiklerini sıkıştır. Al nefes, boynun şu şekilde aşağıya doğru ve bu şekilde geriye değil, sırtın dik. Çek şişeleri iyice, kürek kemiklerini hareketlendir. Eğer ben dizlerimde problem var, çökemiyorum diyorsan buradasın, çek geriye, al nefes. Ve al nefes. Su şişen yoksa kollar hafif çök, sırtını sıkıştır ve uzat. Sırtını sıkıştır ve uzat, rahatlamayı gör. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel, çok etkili hareketler çektik. Bunları herhangi bir sağlık problemin yoksa, bir engelin yoksa çok rahatlıkla yapabilirsin. İstersen haftada üç, istersen haftada dört veya iki. Ee, on beş yirmi tekrar, otuzar saniyelik, yirmi saniyelik dinlenmeyle birlikte yapabilirsin. Bir sonraki hafta daha da güzel, daha keyifli videolar sizleri bekliyor. Muhakkak bizi takip etmeye devam edin.